Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Öyle birinci günden herkese tekrardan merhabalar. Bugün biraz editçi Sude oldu. Saat şu an iyi bir 15.28. Ben biraz geç kaldım çünkü dışarı çıktım, spor yaptım, hareket yaptım, o yüzden biraz nefes nefese kaldım çünkü yeni geldim. Şimdi şey yapacağım. Dünden önce dün çok planlamıştım. Şu an şey, 3 günlük bir plan hazırlamıştım. Bugün şimdi geometriden 1,5 saat çalışma yapacağım. Ondan sonra matematikten de 1,5 saat çalışma yapacağım. Sonra biyoloji, Türkçe, sonunda bitiyor. Öyle bir çalışma. Şimdi o zaman yavaştan geçelim diyorum. Yeni kalemi aldım. Kalemlerim bitmişti. Böyle yeni açılan şeyde bu tane kalem vardı. Çok istemiştim. Aldım. Bir tanesinin ucunu da hemen böyle bir şekilde göstereyim. Böyle.
Öğrendiklerimize nasıl puzzle'ların parçalarını böyle birleştireceğiz? Biraz ondan bahsedeceğim sizlere. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Duyamadım. Ay, böyle Icardi mi yapsam şöyle? Hazır mısınız canlarım? Başlıyor muyuz? Başlıyor muyuz? Üçgende benzerliğin içinden geçmeye hazır mısınız? Hadi gel gel gel. Üçgende benzerlik bizim içimizden geçmesin de. Recep İvedik'te öyle bir şey vardı ya. Yeni üye kaydı yapacağım diyordu o adam. O da diyordu ki dikkat et de yeni üye sana kaymasın, yandan çaklı falan diyordu. Böyle değişik bir filmdi ya. Geçen kimdi ya birisi Recep İvedik 1'i izledim, 2'yi izledim, bir de 7'yi izledim diyordu. Aynen. Eşlik ve orta taban. Şimdi arkadaşlar öncelikle orta taban. Eşlik bir sonraki videonun konusu. Şimdi orta taban nedir? Aslında bahsetmiştim sizlere. Şimdi bir üçgen var gördüğünüz gibi karşınızda ve şuradaki kırmızıyla çizdiğim uzunlukla şurada kırmızıyla çizdiğim uzunluk birbirlerine paralelse arkadaşlar ve yukarıdaki paralel gittiği kenarları eşit parçalamışsa, ki ikisini eşit parçalamasına gerek yok. Bir tanesini eşit parçalaması yeter. İşte biz buna orta taban diyoruz. 1'e 2 oranı varsa, bak 1'e 1 artı 1'den 2 oranı varsa ya da K'ya 2K oranı varsa A'ya 2A oranı vardır. Yani orta tabanı uygularız. Arkadaşlar orta tabanda illaki iki eşitliğin verilmesine gerek yoktur. Şunu verdi diyelim size. Şunu da verdi size. Bunların birbirine paralel olduğunu söyledi ve sadece şuralara eşit verdi. O zaman bu paralellik ve eşitlik varsa hemen A'ya 2A deyip ve burası eşitse kesinlikle burasının da eşit olduğunu söylemeniz gerekiyor. Tamam mı? Bakın orta tabanın A'ya 2A'sı sık bilinir.
Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce geometri çözdüm. Şimdi geometriden toplamda 20 soru çözebildim. 1,5 saatte. Bu benim için iyi bir şey aslında böyle ama üçgende benzerliği anlayamamışım. O yüzden üçgende benzerlikten konu anlatımı dinledim. Öyle bir çalışma yaptım. Şimdi biraz dinleneceğim. Ondan sonra TYT matematik çalışacağım.
Merhaba arkadaşlar, kameram bozulduğu için öyle bir duyuru yapıyorum. Şimdi bu videonun sonuna geldik. Bugün toplamda 7,5 saat çalıştım ve yorulduğum için biraz soru sayısını kesmek zorunda kaldım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.